Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplam rezervi geçen hafta 3 milyar 537 milyon dolar azalarak 101 milyar 590 milyon dolara geriledi. Net rezervler ise eksi 115.3 milyon dolara indi. Halk artık cebindeki parayla Merkez Bankası'ndan çok daha zengin.
Allah'a şükür diyorum. <laughs> Ne diyeceğiz? Çok şey var, konuşacak hiçbir şey yok.
İyi olmuş, ne güzel olmuş işte. Bizim paraya neye ihtiyacımız var? Biz parayla ne işimiz var bizim? Değil mi? Cumhurbaşkanı gitti getirir birkaç milyar dolar.
Yapacak bir şey yok yani. Devletin yanlış politikaları diyelim. Güzel yönetememeleri. Bu insanlar da bunları seçti, hak ediyorlar.
Ama vallahi yardımcısı olsun Türkiye'nin. Türkiye iyi durumda değil şu anda. Vallahi ne olacak? Dolar başını aldı, euro başını aldı gitti. Biz evde acımızdan ölecek bu gidişte galiba.
Bu bilgiyi nereden aldınız? Haberden mi alıyorsunuz? Ha. Yok, biz şükür buna geçiniyoruz. Allah'a çok şükür.
Her şey onu düşünür. Ben bilemem, o bilir. Memleketimiz ne hangi hayırlısa onu yapsın.
Her olan da var, olmayan da yok. Niye? Kimisi çalışmıyor, yatıyor ondan. He, çalışırsa, uğraşırsa kazanır. Niye?
Sen çalıştığın emeğini alabiliyor musun?
Alıyor tabii.
Alamıyorsun. Otobüs bileti 12 lira oldu amca, Allah aşkına ya.
Şuralarda geziyor, iç, ondan sonra da bir şey yok. Olur mu böyle şey?
50, 70, 90, 110, 120, 130 lira var.
Merkez Bankası'nın rezervi eksi 113 milyon dolar olmuş. Siz daha zenginsiniz.
Doğru söylüyor. Çünkü emekliyim.
Yapacak bir şey yok. Allah reisin yokluğunu vermesin. Emeklinin de gölgede yeri yok.
Dolar getirdim diyor. Onun karşılığı ne? Onu söyle bakayım bir dakika.
Tamam, yavaş, yavaş konuşalım, dur.
Söyle onu.
Bir saniye abi ya,
60 milyar dolar para getiriyor. Türk'ünse bu kadar Suriyeli gelmez buraya.
Bir saniye bir konuşalım da ondan sonra bak burada ikimiz de sen benim büyüğümsün. Konuşmak da yasak değil. Allah'a şükürler olsun yine biz ayaktayız. Biz güçlü insanız, imanlıyız. Şey var, pahalılık var, yok değil, amcama katılıyorum. Esnaf olsun, halk olsun. Bu tek Tayyip Erdoğan'dan kaynaklanmıyor. Tayyip Erdoğan'a gelecek olursa ben Erdoğan'ı sevmek zorunda değilim. Politikayı bırakacaksın bir köşeye, koltuğu da bırakacaksın. Bayrağın altına geçip secdeye döneceksin. Ülkemi nasıl ben geçindiririm diye, nasıl iyi yerlere gelirim diye düşüneceksin. Birlik olacağız biz burada. Ben halkımın yanındayım. Tamam mı? Baştakilerin yanında da olmak zorundayım. Başta kimse, o da benim liderim. Bir saniye yok yani. Hep diyorlar ya bak Atatürk Allah rahmet eylesin. Liderlerin lideriydi. Ben onu görmedim ama okudum. Herkes Atatürk'ü burasında yaşatıyor. Atatürk'e saygım her zaman sonsuz. Türkiye gelince, bayrak gelince Atatürk aklıma geliyor. Gelmiyor değil. Ama Atatürk kaybetti. Nur içinde yatsın. Biz Atatürk'ün gitti Anıtkabir'de yanında ağlayacağımıza başımıza şu an kim varsa ona kenetleneceğiz. Birlik olacağız. Ülkeyi savunacağız ablacığım. Bugün dış güçler, Fransa, affedersin. Daha yani tırnak kadar Yunanistan 6-7 milyonluk nüfusla Türkiye'ye baş kaldırıyordu geçen sene. Fransa arkasındaydı. Ha, ülkemiz ne yaptı? Ben tebrik ediyorum yani. Adamlar silah yaptılar.
Ama Fransa'nın denizde gemilerini körleştirdik ya adamlar kendi ağzına. Ben Fransa'da, Almanya'da Almanca dinliyorum haberleri. Almanların şu kadar çocuğu, eskiden bırak şu kadar çocuğunu, benim yaşım, ben 52 yaşındayım. Sorsan Cumhurbaşkanı kim? Bilmiyorlardı. Şu an doğan çocuk sor, Türkiye'nin başbakanı kim? Erdoğan diyor. Erdoğan. Bu nasıl? Ailesi aşılıyor buna ya. Bak bizi çekemiyor diyorlar ya. Bu gerçekten doğru bir şey. Bizim neyimizi çekemiyorlar biliyor musun? Güçlülüğümüzü, birliğimizi. Biz savaş olduğu zaman bak burayı yıkarız. Bavulmuş, şuymuş, paraymış atarız. Eline silah alır, dayım konuşuyor da şimdi silah alır, benden önce koşar. Bizde yalnız şu var, sabır. Sabırlı olmamız lazım. Ha ben üzülmüyor muyum? Üzülüyorum. Bir ay tatile geliyorum, eurom yükseliyor. Keşke yükselmese. Vallahi billahi bunu ben kalpten söylüyorum. Keşke TL'miz 1 lira olsa ya. Bizi eurodan daha iyi yani paraya geçsek ben istemez miyim? İstemez miyim ya? Bir tok çıkardık araba. Gülüyorlardı. Nerede çıkaracak diyorlardı. Oyuncak diyorlardı. Maketi Fransa'dan geliyor, İtalya'dan geliyor. Ya bunu ben gözümle gördüm. Bindim İstanbul'da, sürdüm TOGG'u. Yani bu kadar da insan vicdansız olmaz ya. Biraz da ileri görmek lazım. Sabır. Sabır son kelime. Oruç geldiği zaman 30 gün tutuyoruz değil mi? Tayyip Erdoğan'a diyor ki lider olarak 3 sene bekleyin diyor. 3 sene bir oruç tutalım ya.
Kolayına kurulmadı. İstiklal Savaşı'nı yaptık, Kurtuluş Savaşı. Bizim dedelerimiz Çanakkale'de savaştı ve Gandhi'nin bir sözü vardı. Siz diyor İngilizleri yenene kadar diyor Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'de diyor biz diyor İngilizler diyor Allah olarak görürdük diyor. Böyle bir milletin çocuklarıyız. Ve o zamanki yapılan şeylerde Atatürk zamanında buğday satmıştık ve bütün fabrikaları kurmuş. Ve şimdi şeker fabrikalarını satıyor, şeker ithal ediyoruz. Neden bu? Biz etnik kökenimizi bozmak için bu kadar Suriyelini, bu kadar Afganlını yol geçen hanı gibi bütün şeylerimiz yol geçen hanı gibi sınırı ihlal edenlere maaş bağlanıyor. Benim normal vatandaşım hastanelerde sürünüyor ve randevu alamıyor. Atatürk'ün dedikleri çıkıyor gene şeyde, gençliğe hitabesindeki. Fabrikaları satılmış, limanları satılmış, yolları satılmış, her şeyi satılmış bir ülke olmaz. Bu şeyler de kefen paramızı bile yok etmişler. Ve bunu anlatamıyoruz millet. Yok ediyoruz. Şimdi diyorlar asrın lideri gelmiş diyorlar. Suudi Arabistan'a bilmem ama orada bir karikatür yazmışlar. Asrın dilencisi geldi diye. Atatürk ne demiş? Şu Araplarından biz demiş hiç uğraşmayalım. Onlar kendi hallerinde bırakın. Hiçbir şeyine ilgilenmeyin. Ama Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını ve onun yolundan gitmediği müddetçe bu ülke batacak. En çok şeyimiz bu.
Sadece Merkez Bankası bugün bir açıklama yaptı diye de bu memleket kötüye gidiyor değildir. Niye de kötüye gidiyor? Biz bu memleketi soğanla patatesle bulmadık. Evimizde, ailemizde hep beraber birlik olacağız. İsterse bize Emekli olduğum halde bana diyelim ki 7,5 liraya bana 5 lira versin ama devlet de bahtiyar olsun. Niye de bu devlet kolayına kurulmadı? Efendim patates 10 lira çıktı. Soğan şöyle oldu. Bunları biraz geçelim. Memleket bugün yeni bir yara almış bu hükümet. Yeni bir işe harpten çıkmışız. Yani önümüzde çok güzel günler var. Biz bunları başarmamız lazım. Nasıl başaracağız? El birliğiyle. Sen beni seveceksin, ben seni seveceğim. Daha biz bunu kabullenemedik. Sadece Merkez Bankası ile iş bitmiyor. Bu öyle değil bu. Bir tabana inmek lazım. Acaba bu aileler bunlar nasıl geçiyor, nasıl diyor? Bunları bakarsak ondan sonrasını buluruz. Efendim elimize bir almıştık bir fileyi. Soğan patates 10 lira, hayır öyle değil. İşçinin durumu, emeklinin durumu, işte esnafların durumu. Bazı konularda bunlara çok çok iyi takip etmemiz lazım. Daha halen birbirimizi sevmemizi kabullenemedik. Halen iteliyorlar. Niye iteliyor? Dün İstanbul'da bir olay olmuş. Arkadaşımızı dövmeye yürüdüler türbanı diye. Bak dikkat edin, ben 9 sene yargılandım bu türbandan. Daha beni kabul etse ki ben seni kabul etsem. Bizim açıkla seçikle falan işimiz olmaz. Biz burada hep bir vatan evladıyız. Hep birbirimizi seveceğiz. Yeri geldiği zaman hepimiz bir kucaklayacağız. Çok araba yapacağız, uçak yapacağız. Yani dışarıdan hiç kimseye muhtaç olmayacağız. Efendim pahalı mı? Olsun pahalı olsun. Yani bir uçağı bize dışarıdan 50 liraya alıyorsa biz 200 lira yapalım, kendimiz yapalım. Bu, olay bu. Sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, kim ne olursa olsun. Hep biz kardeşiz burada. Sırt sırta vereceğiz. Bunu başaracağız. Biz torunlarımızı, gelecek neslimize iyi yerlere bırakmamız lazım.